Öf, nereden çıktı bu akşam yemeği işi? Kimmiş davetliler? Dedi mi bir şey?
Benden duymuş olmayın ama İhsan Bey'le Duru geliyormuş galiba. Ondan böyle gergin olabilir.
Nişandan sonra ilk defa toplaşıyorlar yani.
Yemekleri geciktirirsek Leman Hanım canımızı okur.
Oğlum, seni son zamanlarda çok iyi, çok azimli görüyorum.
Aile içindeki ufak tefek problemler dışında keyfim gayet yerinde çünkü. Çalışmak da bana iyi geldi.
İhsan'dan alıyorum haberlerini. Harıl harıl yeni kreasyon için çalışıyormuşsun.
Evet, yeni sezona bomba gibi gireceğiz.
Ama e, galiba tek başına kararlar alıyormuşsun ha?
Oo, şikayet mi ediliyorum?
Hayır lidercim, sen yokken İhsan bu şirketin her şeyiyle ilgilendi. En azından bir fikrini alabilirsin. Usulen de olsa yapılması gereken bu.
Anne, ben yapılması gerekenleri gayet iyi biliyorum.
Lidercim, bu bir aile şirketi. Lütfen başına buyruk kararlar alma. Bunu senden ben rica ediyorum.
Anneciğim ben de senden bir daha bu konuyu açmayalım. Bunu rica ediyorum. Tamam. Aylin nerede bu arada?
Odasındaydı en son.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Akşama geç kalma. Mutlaka yemek saatinde evde ol.
Tamam anne, tamam. Ben gidiyorum.
Buyurun Leman Hanım.
Akşama mutlaka yemek saatinde burada olsun. Ne yap et getir onu.
Peki efendim.
Aylin içeride olduğunu biliyorum. Kapıyı açar mısın lütfen? Girebilir miyim? Aylin neden böyle suskunsun? Aylin, sen eskiden her şeyini konuşurdun benimle. En kötü zamanında bile yanıma koşa koşa gelirdin.
Konuşacak bir şey yok ki.
Ben öyle düşünmüyorum ama.
Ben öyle düşünüyorum ama. Neden kimse benim ne düşündüğüme önem vermiyor? Neden herkes bana boşa konuşan biriymişim gibi davranıyor?
Tamam, özür dilerim.
Yalnız kalmama bile izin vermiyorsunuz. Bu evde kimsenin saygısı kalmamış.
Peki Aylin, nasıl istersen öyle olsun.